Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün çok ekonomik, çok kolay, çok da lezzetli bir tarifle karşınıza geldim. Hemen hamurumuzu açalım. Şimdi hemen hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz 4 bardak un aldı. 4 bardak unu kenara koydum güzelce. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir tatlı kaşığı tuz atın sadece yeter. Yan tarafa 3 bardak su aldım ama ne kadar gideceğini sizlere söyleyeceğim. Onu ölçeceğim tekrar. Bize 4 bardak un lazımdı. Biz onu yapıyoruz şimdi. 30 santimlik bir tepsimde yapacağım. Büyük değil tepsim. Yoğurup kenarda dinlendireceğiz. Ne maya koyduk, ne süt koyduk, ne yağ koyduk. Hiçbir şey koymuyoruz. Tuz ve un suyla birlikte yoğuruyoruz. Hamurumu yoğurdum. Şöyle en az bir 15-20 dakika dinlenmesi lazım. Şöyle uzunlamasına bırakacağım. Çünkü iki bezeyi ayıracağım biraz sonra. Şöyle koyayım. Üzerine kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Şöyle kenarda dinlensin. Hamurun suyu 1,5 su bardağı un kullandım. Evet, ekonomik olan bir tarifle sizlerle yine buradayız. Soğan, kırmızı soğan kullanıyorum. Sizler de beyaz soğan kullanabilirsiniz. Bu şekilde ufak ufak küp küp doğrayarak yan taraftaki tavamın içerisine alacağız. Biz böreğimizin iç malzemesini domatesli, bol soğan ve biberli yapıyoruz. Dediğim gibi bunu istediğiniz harcı içine koyabilirsiniz. Kıymalı, peynirli, ıspanaklı ne seviyorsunuz? Ama bugün benim tercihim bol domatesli ve soğanlı olan bu böreği hazırlamak. Hem ekonomik hem lezzetli bir tariftir. Bu şekilde hazırlıyoruz.
Biberlerimizi de ve domateslerimizi, biber ve domateslerimizi pişirdikten sonra daha sonra domateslerimizi de üzerine ilave edeceğiz ve güzelce kavuracağız. Yağımızı da ekledik. Hemen ocağımıza götürüp güzelce pişiriyoruz. Onu söyleyeyim. Hemen içerisine bir kaşık pul biberi, yarım kaşık toz biber ve gördüğünüz gibi reyhanı da atmış oldum. Karıştırıp tuzunu da ilave edelim. Önce az bir tuz atıyorum. Daha sonra kendim tuz şeyine bakarak tuzun kıvamını belirleyeceğim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle hamuru öncelikle ikiye bölüyorum. İki beze yapmam lazım. Bunu çok seveceksiniz. En az bir yarım saat kadar hamurumu dinlendirdim. Ve daha sonra açmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi hiç içerisine hamuru yoğururken hiçbir şey koymadık. Bardağın içinde kaldı un. Bir daha da aktarmadım. Bu şekilde açıyorum. Birini yapayım, diğerini daha sonra yapacağım hemen. Şu önce en azından birini size göstereyim. Çok da zaman alsın istemiyorum ama yine de yaparken ister istemez zaman alıyor. Şöyle büyütelim.
İnceltiyoruz iyice. Yapabildiğimiz kadar, yani çok da şey yapmayın. Açabildiğiniz kadar açıyorsunuz. Hamurumuzu şöyle bırakarak ortadan şöyle parçalara bölüyoruz. Şu şekilde kesiyoruz. Ortasına döktüğüm yağ her tarafa gelecek şekilde, sadece sıvı yağ kullandım farkındaysanız. Hiç başka bir şey kullanmıyoruz. Hamurumu ortaya getirip koydum. Bunu da getiriyorum böyle üzerine koyacak şekilde atıyorum. Bunu da böyle böyle yapıyoruz. En sonunda bunu kapattık. Yan tarafa alıyorum. Şöyle dursun. Diğer bezemi hemen açayım. Şöyle oklavama değmesin. Şimdi tepsimin içerisine yaptığımız, katladığımız katı bu şekilde alıp içerisine koyalım. Elimizden çekiştiriyoruz şöyle. Kenara gelecek şekilde iyice yayıyoruz. Ve hazırladığım harcı içerisine koyuyorum.
Çok basit, çok kolay ve çok da lezzetli bir tarif. Bunun içine istediğin harcı koyabilirsin. Hangi harcı seviyorsan, patateslisinden tut, ıspanaklısından, kıymalısından. Ama biz bugün domates ve soğan ağırlıklı, biber ağırlıklı yaptık. Böyle. Üzerine biraz da şöyle maydanoz atalım. Ve diğer katımızı hemen üzerine getirip serelim. Onu sermeden önce elimizden çekiştiriyoruz, farkındaysanız. Böyle çekiştirin. Hemen üzerine kapatın. 200 derece olan fırınımda en az 25-30 dakika pişecek. Üzerine de biraz yağ gezdirerek işlemi tamamlıyorum. Başka hiç yumurta sarısı filan sürmüyorum. Sıvı yağ sadece sererek fırınıma gönderiyorum. Kenarlarına da şu şekilde bastırıyorum. Hemen fırına gönderiyorum. Evet, böreğimiz pişti, geldi. Nar gibi. Biraz soğusun, fırından yeni çıkarttık. Ondan sonra dilimleyelim. Şöyle hatta tahtamın üzerine alayım. <laughs> Şöyle alayım. Kat kat çıtır çıtır güzel bir börek oldu. Pul pul dökülen gerçekten harika bir börek. Hiç fazla malzeme koymadan bu güzelliği, bunu yakalamış oluyorsunuz. Çok sıcak çünkü. Şöyle kaldırayım. Buraya kadar beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın diyorum.